Oysa göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Fakat münafıklar bunu anlamazlar.
Kim Allah-u Teala yolunda bir gün oruç tutarsa Allah onun ateş arasını genişliği sema ve arz arasında tutan bir hendek kılar.
Allah'ım bugün de rahmetinle beni kapla. Bugün de bana iyi amelleri yapmak için tevfik ve kötü amellerden korunma gücü lütfeyle ve beni şüphe ve suç unsuru addedilebilecek şeylerin karanlığından temizle. Ey mümin kullarına merhametli olan Rabbim!
Kur'an-ı Kerim'de 17 surenin başında yemin vardır. Bunların en fazlası ise Rabbimizin kendi ismi üzerine yaptığı yeminlerdir. Allah Kur'an-ı Kerim'de kendi ismi üzerine 7 defa yemin etmiştir.